Abi içerideler abi. Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Eskişehir'de en çok uğranılan, herkesin geldiği, misafir gelince ilk gezdirilen yer SAZOVA Parkı yani Masal Şatosu'ndayız. Bugün videomuzda Eskişehir'in en uğrak ve en güzel yerlerine gidip sizler için çok güzel bir video hazırlamayı düşünüyoruz. Hadi bakalım hep beraber. Evet arkadaşlar, şimdi SAZOVA Parkı'nın girişindeyiz. Gördüğünüz gibi bayağı kalabalık. Bakalım inşallah içeriden güzel, eğlenceli, atraksiyonlu videolar çıkar. Bu arada fakir YouTuber olduğumuz için daha henüz kablolu mikrofonla geziyoruz. Ama yani sizin desteklerinizle inşallah daha ileride daha güzel şeyler olacak. Hadi bakalım gidelim. Kardeş çıkar mısın?
<laughs> No, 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 no.
Ya inanmıyorum sana ya. Kardeş çıkar mısın? Ne yazıyor burada? Yok mu oğlum okuma yazma? Hı? Çıksana birader. Şşş. Kime diyorum? Çık dışarı. Arkadaşlarına çağır. Kardeşim çıkar mısın dışarıya? Bak atarım kabloyu ha. Çıksana lan dışarıya. Güvenlik. Evet. Eskişehir'de herkesin geldiği, ilk gelenlerin de kesinlikle fotoğraf çektirdiği yer Masal Şatosu burası. Şöyle bir etrafı çeker misin? Herkes. Herkes, herkes. Biraz sonra ben de çekineceğim. Milleti yadırgıyorum ama ben de böyle bir kralım işte, ne yaparsın. Arkamda görmüş olduğunuz şato, Masal Şatosu. Milattan önce 2000 yılında falan yapılmış. Piramitler yapıldıktan sonra bizim Türkler demiş ki lan demiş. Gerçi o zaman Türkler de yoktu da. Artık demişler ki lan demiş onlar demiş piramit yaptıysa biz de şato yaptık demiş. Hayır da demiş yani. Ama belediyenin yaptığı çok büyük bir yanlış var. İçeri girenden değil de parayı fotoğraf çektirenden alsa Eskişehir bir bu kadar da olurdu. Hadi selamünaleyküm. Şu arkamda görmüş olduğunuz dondurmacı dayı var ya. O da 1800 yılından beri burada dondurmacılık yapıyor. Kendisi anlattı bize bu hikayeyi. İnşallah yalan değildir yani. Ben onun yalancısıyım. Ben bilmem. Sonuçta ben Eskişehirli değilim. Arkadaşlar normalde Masal Şatosu'nun içinde çekecektik sizler için. Ama şatoyu kapatmışlar.
Yani herhalde kraliçe kızdı, dedi ki lan yeter lan dedi, bu zamana kadar evimde rahat rahat oturamıyorum dedi. Yeter lan rahat bırakmayın dedi. Kapatmışlar. Kraliçeyi ben arayacağım ama bir 15-20 dakikalığına açarsa eğer gireceğiz. Açmazsa artık yapacak bir şey yok. Abi nasıl bir şeye bulaştığın farkında bile değilsin. Yol yakınken geri dön. Vazgeç o sevdadan. <laughs> Tecrübe konuşuyor.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle korsan gemisine geldik. Yani burası çok ilgi görüyor. Çok da güzel yapmışlar. Çok ince ayrıntısına kadar yapmışlar. Hadi içine girelim. Hep beraber gezelim. Bakalım ne varmış içinde. Evet gençler. Tam bilet 3,5 lira. 2 kişi 7 lira. İçeri girebilirsiniz. Hadi gelin. Bak. Sazova'ya girmek için aldığım biletleri biriktirseydim eğer şu anda, ya Milli Piyango bileti alsaydım o kadar aldığım bilet kadar. Çünkü her gelen misafiri getir. Her gelen misafiri getir. Her canın sıkıldığında buraya gel. Şimdi Milli Piyango çıktıydı. Zengin olduydum yani. O kadar çok geldim gittim. Çünkü şöyle bir şey var. Eskişehir'e bilmeden birisi geldiği zaman, akrabanız geldiği zaman ilk buraya getirirsiniz. Çünkü ilk burayı görmek isterler. İnternetten araştırırlar, bakarlar neresi var. Masal Şatosu'na gidelim derler. Özellikle çoluk çocuk varsa kesin buraya gelirler. Hadi şimdi içeri girelim. Bizim Jack Sparrow, tanırsınız kendisini. Hangi filmdi ya o? Bir film vardı ya. Jack nasılsın? Nereye bakıyorsun oğlum? Ya, nereye bakıyorsun? Canı sıkın, pek konuşmuyor bu sıralar. Geçen geldiğinde de böyle konuşmuyordu. Ama çözeceğiz. Küsüz galiba. Kötü bir espri yaptım herhalde ondan. Hadi aşağı gidelim. Bizim Jack keyfine çok düşkün adamdır biliyorsunuz. Baksana şu. Yani papan ne haber? Burada şu aslında var ya, şuradaki kılıcı çalsak nasıl olur? Bak şurada masa. Ulaşsam ulaşabilir miyim?
Of. Alarm koymuşlar.
Çok korktum. Bir an çok korktum. Niye ötüyorsun? Çıkalım çıkalım. Şuraya 5 dakika oturacağım. Vallahi çok korktum. Kalbim acıdı. Oy. Papağandan dolayı hep. O papağan var ya. Vallahi. Neyse. Arkadaşlar burası da geminin altı. Alt tarafı. Burada da şeyi canlandırmaya çalışmışlar. Mürettebatın yattığı yataklar, mutfak, nezarethaneler. Eski adıyla ne diyorlar nezarethane? Parmaklık.
Ne dedi ne dedi?
İşte zindan, zindan ha.
Sen de bunu yedin.
Zindanlar. Şimdi oraya gezelim hep beraber. Hadi gidelim. Burası mürettebatın yatakları. Yataklar önceden beyazdı. O kadar çok kirlendiği için siyahla değiştirmişler. Bilmiyorum gözüküyor mu? Işık çok yetersiz burada ama inşallah görünüyordur. Gelin bakalım devam edelim. Burası geminin mutfağı. Istakoz var. Biber kurutmuşlar. Üzüm var. Ne bileyim soğan. Üzümün ye benziyor aslında. Alırım da şimdi alarm çalarsa yine korkarım. Kalbimden tutuyordu. Yemek masası. Burada biz Jack'le ne ortamlar kurduk biliyor musunuz aslında ama işte şimdi yenisi pek takılmıyor benim. Eskisi kadar iyi değiliz. Gel.
Burası da geminin zindanları. Yalnız burası niye şişmiş böyle? Birisi takılıp düşebilir buraya. Geminin zindanları burası. İçeride tutuklular, hapisler. Burada bir sandık var. İçine çok baktım sandığın ama boş. Bir şey yok sandığın içinde. İçeride kullanılan alet, edevat, ip. Bir tane iskelet var. Onu atmışlar, unutmuşlar herhalde çıkarmayı. Şurada gel. Şuraya dikkat et de. Şuradaki iskelet gözüküyor mu? Evet, az da olsa gözüküyor. Şurada. Evet. Oradaki iskelet. Onu unutmuşlar orada. Hadi gidelim. Manzarası çok güzel. Alarm çalınca herhalde polis geldi. Sessizce kaçalım. Çaktırmadan kaçalım. Abi içerideler abi.
Allah'ım oradalar. Oradalar!
İçerideler abi. Gençler, şimdi sizi öyle bir yere götüreceğim ki. Öyle bir şey göstereceğim ki. Öyle bir yeri gezdireceğim ki şok olacaksınız. Akıllara durgunluk verecek. Hazır mısınız? Hazırsanız gidelim. <laughs> Hazırsanız karşınızda Nuh'un gemisi. Yani yanlış anlamayın da. Hani ne bileyim gel. Korsan gemisindeki, bak korsan gemisindeki kurtarma sandalı şundan büyük koymasaydınız. Yani koymasaydın abi. Şimdi tamam bu taşa oturmuş, karaya oturmuş da kurban olayım. Yani bir korsanın gemisine bak. Bir de Nuh peygamberin gemisine bak. Yani ne diyeyim? Ücretsiz ha. İstediğin zaman gel gez. Bedava. Yani para, zaten para verecek bir şey yok. Hani ücret koysa da koskoca masal şatosuna 5 liraya giriyor. Buna ne 1 lira mı isteyecek? Kurban olayım bu nedir ya? Ya fare olsa bak peygamber, Nuh peygamber sadece fare alsa bir de kendisi dolar zaten bu gemi. Başkasına gerek yok. Yani nasıl bir betimleme, nasıl bir anlatma tarzı anlamadım. <laughs> Ne yazıyor okudunuz mu? <laughs> Şaka yapıyor olmalısın kanka. Yani kaç gün sürebilir ki? Kurban olayım. Bir de her yeri koca koca şeylerle kapatmışlar. Turnikelerle, murnikelerle kapatmış. Şunu koyduğu engele bak. Adam güvenlik bandı çekmiş lan, şerit çekmiş, şerit. 2 tane.
Fıtı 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 fıtı.
Sevenler aman. Gel gör halim Bir teselli ver. Ben sana kimlere sığınırım bilmiyorum. Almışım ömür boyu bitmeyen derdime vurulmuşum. Bilemem.
Evet arkadaşlar, Eskişehir'de neredeyiz? Odunpazar evlerindeyiz. Burası. Bir daha sil o zaman bunu. Evet arkadaşlar, Eskişehir'de neredeyiz? Odunpazar evlerindeyiz. Burası en çok uğrak yerlerinden ikinci durak. Buraya genelde turla falan geliyorlar. Buranın çok güzel bir atmosferi var. Hem fotoğraf çekmek için hem de böyle hediyelik, anılık eşyalar almak için burası muazzam bir yer. İnşallah siz de buraya gelirseniz artık Zeki Müren dayıyı falan dinlersiniz. Şurada kumda kahve içersiniz. Biraz gözünüz gönlünüz açılır. Hadi gidelim. Şimdi size öyle bir yere götüreceğim ki buranın kolyeleri ve taşları çok güzel. Çok da güzel anlamları var. Hadi gidelim. Mesela kocanızı eve mi bağlamak istiyorsunuz? Kaynananızı kaçırmak mı istiyorsunuz? Ya da gelininizi susturmak mı istiyorsunuz? O zaman uğrak durağınız burası olmalı. Koca bulamayanlar için. Şurası. Bak şu. Gerçi kolye kalmamış artık. Millet ne kadar çok istiyorsa. Kayınvalideler, kaynanalar, kötü, çirkin, çok konuşan gelinlerinizi susturmak mı istiyorsunuz? Buyurun. <laughs> Kolyemiz sizler için burada hazır bekliyor. <laughs> Eskişehir Odun Pazarı'nda <laughs> istediğiniz her tarzdan kolyeyi bulabilirsiniz. Fıtı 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 fıtı. Bıktım illallah. Buna da bir başlattın mı? Hadi ya. <laughs> Evet arkadaşlar, Eskişehir'de doktorlardayız. Pardon, Porsuk'tayız. Burası Porsuk Çayı. İnsanların Eskişehir'e geldiği zaman en çok görmek için geldiği yerlerden bir tanesi de burası. Burada her dilden, her dinden, her ırktan insan bulabilirsiniz. Burası acayip kalabalık bir yer. Buranın özelliği de şu. Bir tane çay var. Üzerinden böyle kanolarla geçiyorlar.
ve bazen küçük böyle bot gezileri yapıyorlar. Ama etrafında bir sürü kafe, alışveriş merkezi, çay içebilecek yer, tost yiyebilecek, yemek yiyecek bir sürü yer var. Yan tarafı Barlar Sokağı, onun önü Doktorlar Caddesi. Bir nevi çarşının merkezi sayılır burası. Şimdi hep beraber biraz gezelim. Haydi bir gün kader güler, güler inşallah. Merhaba arkadaşlar. Eskişehir'in meşhur, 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 meşhur fotoğraf köprüsüne hepiniz hoş geldiniz. Eskişehir'e gelen, gezen insanların fotoğraf çektirmeden gitmediği, mutlaka ama mutlaka fotoğraf çektirdiği o meşhur köprü burası. Eğer Eskişehir'de... Ne haber kız? Eskişehir'de köprü üzerinde bir fotoğraf gördüyseniz mutlaka burasıdır. Hadi gezelim. Arkadaşlar geri geri gidiyoruz. Burası Eskişehir Barlar Sokağı. Bakmayın böyle boş olduğuna. Gece akşam saatlerinde burası iğne atsanız yere düşmeyecek şekilde geliyor. Sağlı sollu hep mekanlar var. Ne oldu, arkama öyle bir baktın ki araba geliyor sandım. Korkuttun beni. Evet. Burada aradığınız her türlü mekanı bulabilirsiniz. Genellikle insanlar buraya yani saat 7-8 gibi geliyorlar. Çok güzel bir ışıklandırması var. Fakat biz pek takılmıyoruz desek de ne bileyim doğru mu olur? Bilemedim. Hadi gidelim. Eskişehir Online'dayız.
Bunlar hep yalan dolan. İnanma, Amerika'nın oyunu. Tabi. Teyzem haklı. Sen yanlış biliyorsun. Ya sabahtan beri var ya yıllardır gıybetin dibine vurdunuz, dibine dibine. Öbür tarafta ne yapacaksınız? He? Bak bir de elini kaldırmış. İndir elini yaşlı başlı adama. Kadına. He? Beni dinlemiyor musun sen? Kime konuşuyorum? Eyvallah. Evet arkadaşlar, burası Eskişehir Doktorlar. Buraya niye doktorlar diyorlar? Çünkü önceden bütün doktorların hepsi burada çalışıyormuş. Yani sokakları buradaymış. O yüzden buranın adı Doktorlar. Doktorlar Caddesi tıpkı İstiklal Caddesi gibi, eski İstanbul'daki İstiklal Caddesi gibi. Burada araç trafiği yok. Sadece tramvay ve yaya trafiğine açık. O yüzden Porsuk, Doktorlar, Adalar buraya gelirken araçla geliyorsanız özellikle çok büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Eskişehir'in en büyük eksiklerinden bir tanesi bu. Sokakların dar olması, trafiğin çok sıkışık olması ve insanların otopark araç koyacak yerlerin olmaması. Ama Eskişehir'in burasında hayatın hiç bitmediğini söyleyebilirim. Yani 7/24 burada insanlar, açık mekanlar, yan tarafta barlar sokağı, eğlence. Özellikle üniversiteliler, üniversite açıldıktan sonra burası daha kalabalık oluyor. Çoğu da işte anne biz okuyacağız diye geliyor. Ne bileyim açık öğretim kazanıyor ama annesine babasına örgün öğretim diyor. Geliyor burada yalanla takılıyor yani. Bilmem anlatabildim mi? Anneler babalar bizi izliyorsanız dikkatli olun çocuklarınızın, ona göre sonra durduk yere sıkıntı yaşamayın benden söylemesi. Ama Eskişehir'in en güzel yanlarından bir tanesi de dediğim gibi hayatın hiç bitmemesi. Yani Eskişehir'de aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Cami hariç. Cami her yerde bulunmuyor. Bu büyük bir sıkıntı. Şimdilik bizden bu kadar. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. İyi günler dileriz. İyi seyirler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepsiye teşekkür ederim. Hepsi yalnız.